Arkadaşlar merhaba. Bugün on üç Ocak Pazartesi, hepinize iyi günler. Şimdi üç şirketin haberi var arkadaşlar. Bu haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi ilk haber S D T Uzay ve Savunma Teknolojileri A Ş'nin yeni iş ilişkisi arkadaşlar. Açıklama şöyle: şirketimiz F N S S Savunma Sistemleri A Ş ile savunma sistemleri alanında on üç Ocak iki bin yirmi beş tarihinde imzalanan sözleşme kapsamında üç milyon dört yüz kırk sekiz bin A B D doları tutarında sipariş almıştır. Siparişe konu ürünlerinde teslimatlarının iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi yıllarında gerçekleştirilmesi planlanmakta. Yeni işinde şirketin cirosunu olumlu etkileyeceği belirtilmiş. Diğer haberde Ege Profil Ticaret ve Sanayi A Ş'nin bedelsiz sermaye artırımı ile ilgili hak kullanımına ilişkin başlangıç tarihi açıklandı arkadaşlar. Bedelsiz pay alma kullanım başlangıç tarihi on dört Ocak iki bin yirmi beş. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı yüzde beş yüz yetmiş iki nokta doksan dokuz. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma tutarı da dört yüz altmış dört milyon on dokuz bin T L. Mevcut sermaye seksen milyon dokuz yüz seksen bin T L'den beş yüz kırk beş milyon T L'ye çıkacak. Ege Profil bedelsiz pay alma kullanım başlangıç tarihini açıkladı. on dört Ocak iki bin yirmi beş, yani yarın başlıyor arkadaşlar. Ödeme tarihi de, yani payların hesaplara gireceği tarihte on altı Ocak iki bin yirmi beş. Bu hisselerin grafiklerini de şimdi sizlerle paylaşacağım. Üçüncü haberde Otto Holding ile alakalı arkadaşlar. Karantina filmi hakkında açıklama şöyle: İştirakımız Otto Entertainment Yapı Yatırım A Ş'nin hayata geçirdiği yazar Beyza Alkoç'un en çok okunan eseri Karantina'nın ilk sinema filmi projesinin on Ocak iki bin yirmi beş tarihinde yayına gireceği bilgisi on dört Haziran iki bin yirmi dört tarihli kap bildiriminde paylaşılmıştı. Karantina sinema filmimiz on Ocak iki bin yirmi beş tarihinde tüm Türkiye'de yaklaşık üç yüz on dokuz lokasyonda yayına girmiş olup ilk hafta sonu toplam yüz yirmi bir bin seksen seyirci tarafından izlenmiş. Filmin sömestrede dahil olmak üzere Ocak ayı içerisinde yayını devam edecek olup haftalık seyirci sayısı kamuoyu ile paylaşılmaya devam edecektir. Ayrıca eş zamanlı olarak Avusturya, Belçika, Danimarka, Fransa, Almanya, İsviçre, Hollanda, İngiltere ve Azerbaycan'da da yayına girmiş film. Bu ülkelerin gişe bilgileri de toplu olarak paylaşılacaktır denmiş. Bu haberde Otto Holding ile alakalı bugün paylaşıldı. Şimdi önce S D T Uzay'a bir bakalım. Bugün nasıl fiyatlanıyor? S D T Uzay bugün düştü arkadaşlar. yüzde bir nokta beş düşüşte iki yüz on iki buçuk T L'den fiyatlanıyor.
elli günlük hareketli ortalama iki yüz yirmi altı T L'den iki yüz günlükte iki yüz altmış beş T L'den geçiyor. Yani bu hissede zirve nokta şurası dört yüz altmış dokuz T L. Yani iki kez buralar denenmiş. İki dönemde buralar denenmiş arkadaşlar ama geçememiş ise bir Ağustos iki bin yirmi üçte denemiş. Sonra Şubat iki bin yirmi dörtte denenmiş ama geçilememiş. Hissede eski zirvelerin yeniden görmesi için yaklaşık olarak yüzde yüz yirmi oranında yükselmesi gerekiyor hissenin. Bir de bedelsiz yapacak olan Ege Profil'e bakalım arkadaşlar. Ekpro, Ege Profil nasıl fiyatlanıyor? Ege Profil'de bugün yüz altmış altı nokta üç T L, yüzde iki nokta sekizde düşüşte fiyatlanıyor. Yani A B D borsalarındaki kötü gidişat tüm borsaları dünya genelinde bugün olumsuz etkiliyor arkadaşlar. A B D tarafındaki yangınlar, bunların da enflasyonu nasıl tetikleyeceği tam bilinmediği için zaten Trump geldiğinde enflasyonun yükseleceği ile ilgili beklentiler vardı. Şu aşamada bu yangın da bunun tuzu biberi olmuş gözüküyor. Özellikle A B D tarafında bu yıl içerisinde hiç faiz indirimi artık olmayacak. Hatta faiz artırımına başlanabilir söylemleri gelmeye başladı. Ege Profil Golden Cross olması için hissenin şu iki yüz günlüğü bir kere geçmesi lazım arkadaşlar. yüz seksen T L ve elli günlükte yüz elli dokuz T L'den geçiyor. Onun da yüz seksenin üzerine geçmesi lazım. Ama artık elli günlük yönünü yukarı çevirmiş gözüküyor. Yani borsa artık güzel haberleri bekliyor arkadaşlar. Bizde yavaş yavaş faiz indirimleri özellikle yılın ikinci yarısından itibaren daha iyi hissedilecektir. Çünkü bu yıl, çünkü şu anda hala faizler borsaya göre veya diğer yatırım araçlarına göre hala cazip arkadaşlar. yüzde kırk yedi buçuk faiz oranı gerçekten bir ülke için bence çok yüksek rakamlar. Burada tabii enflasyon yüksek ülkemizde. Burada enflasyonla sıkı mücadele edilmesi lazım. Enflasyon düştükçe zaten faiz indirimleri bütün dünya genelinde böyle oluyor. Enflasyon düştükçe faizler de kademeli olarak düşürülüyor. Yani burada ana odak noktası enflasyon. Enflasyon düştükçe de faizlerin indirilmesi beklenebilir tabii. Ege Profil eski zirvesini yeniden görmesi için hissenin yüzde elli beş nokta üç yükselmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani borsa yatırımcısı çok bekledi. Özellikle sanayi grubu çok bekledi. Yani şöyle baktığımızda Ege Profil geçmişte iki bin yirmi üç Ağustos ayında gördüğü seviyelerde arkadaşlar. Ve hisse şurada Mart iki bin yirmi dörtten beri düşüşte. Mart iki bin yirmi dörtte iki yüz elli dört T L'yi görmüş. Şu anda yüz altmış altı T L'de zirveden ne kadar düşmüş? Baktığımızda yüzde otuz beş düşük vaziyette. Zaten ülkede enflasyon var, hayat pahalılığı var. Yani inşallah önümüz iyi olur arkadaşlar.
İnşallah iyi olur diyorum. E, videoyu burada sonlandırıyorum. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.